Merhaba arkadaşlar. Koronadan dolayı uzunca bir ara verdik e, kanalımıza. E, ne yapalım? Sağlık olsun diyelim. Biraz zormuş bu işler tabii, göründüğü gibi işte kolay değilmiş. YouTube'da sürekli video çekmekte. Araya sağlık sıhhat işler falan da girince bayağı e, sıkıntı oldu. Uzunca bir ara verdik. Kusura bakmayın. Şimdi GuruBilgi kanalımızda yine ufak tefek işler yapmaya devam ediyoruz. Bu elli wattlık bir L E D projektör. Ee, bir arkadaşımın e, içindeki şu devre yanmış, yıldırımdan dolayı bayağı bir hasar görmüş diplerinde. Ben montajı yaptım, sonra videoyu sunmaya başladığım için e, sökülmüş halde gösteriyorum şu anda. E, bunu e, yine aynı elli watt, elli watt gücünde e, hazır modüller var arkadaşlar bunların içerisinde şöyle. Bu iki yüz yirmi volttu. Direkt veriyorsunuz buradan. Ee, faz nötr veriyorsunuz. Topraklamasını da yapıyorsunuz. Bir artısı eksisi yok. Yani bir sürücü devreye falan ihtiyaç duymuyor. Hem e, kendisi L E D'in kendisi yeni modüllerde su geçirmez e, şekilde tasarlanmış. L E D'in üzeri de sürücü devrelerde e, korumaya alınmış. Sadece faz nötrü verip güzel bir soğutucuya monte etmeniz gerekiyor. Ciddi derecede ısınıyor. Herhangi bir soğutucuya takmazsanız hemen yanacaktır. Kendini e, imha edecektir tabiri caizse. E, ben basitçe e, bu arkadaşı söktüm. İçeriden bunu çıkardım. Bunun yerine bunu taktım. Çalıştırdım. E, videoyu izlerken fark edeceksiniz. Sonradan taktığım elektrik kablosu e, bozuk çıkınca onu değiştirmek zorunda kaldım. Ee, güzel bir alet. Yani az enerji tüketiyor. Güzel bir ışık veriyor. Ee, tamam, şimdi videomuzu izleyelim. Herkese iyi seyirler.